Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün on yedi Kasım iki bin yirmi dört Pazar günü ve Ukrayna'nın başkenti Kiev bugün güne çok büyük patlamalarla uyandı. Sabah erken saatlerde, sabah saat altı yedi civarında arka arkaya füze patlama sesleriyle uyandık. Yani e, kendi açımdan söyleyecek olursam ben e, geride bıraktığımız, yani bu yılın başındaki Ocak ayından beridir, üç Ocak'tan beridir bu kadar yoğun patlamalarla karşılaşmamıştım. Ve daha sonra resmi açıklamalar geldi. Şunlar söyleniyor. Ukrayna, Ruslar Ağustos ayından beri Ukrayna'ya yönelik ilk defa böyle yoğun bir hava saldırısı gerçekleştirdi. Bir taraftan çok sayıda füze ve çok sayıda İHA burada bu saldırılarda yer aldı. Ukrayna makamlarının yaptığı açıklamaya göre yüz yirmi, Ruslar yüz yirmi füze ve doksan İHA kullanmış. Yani iki yüz on adet hava cismi kullanılmış. Ve Ukrayna'nın yaptığı açıklamaya göre Rusların gönderdiği bu iki yüz on adet İHA ve füzeden yüz kırk dört tanesi Ukraynalılar tarafından imha edilmiş. Yani diğerleri sonuçta bir şekilde çeşitli hedeflere ulaşmış durumda. Ve ayrıca Kiev'de böyle uzaktan baktığım zaman da merkeze doğru baktığımda böyle bir yerlerden dumanları yükseldiği görülüyordu. Daha sonra ilk gelen açıklamalara göre bu E, havada e, vurulan işte İHA'ların, füzelerin falan bazılarının parçaları bazı yerlere düşmüş. E, Kiev'in merkezinde Peçersk ilçesinde bir apartmanda yangın çıktığı belirtiliyordu. Yaralananların olduğu belirtiliyordu. Bunun dışında ayrıca yine Golosiyevski ilçesi, e, Kiev'in doğusunda e, e, Desnianski ilçesi buralarda ve Dniprovski ilçeleri buralarda bazı binaların zarar gördüğü bildiriliyordu. Daha sonra Ukrayna Enerji Bakanlığı'ndan açıklama geldi ve Enerji Bakanlığı şunu söyledi. Rusların bugünkü saldırılarının hedefi e, Ukrayna'nın farklı yerlerindeki enerji tesisleriydi e, denildi. Ve gerçekten Ruslar sadece başkent Kiev'i değil, e, diğer taraftan Lviv, Ternopol, Ivano-Frankovsk, Rivne yani Batı Ukrayna şehirleri, diğer taraftan Odessa, Nikolaev yani Ukrayna'nın güneyindeki bölgeler, yani Ukrayna'nın hemen hemen bütün il merkezleri bugünkü saldırıların hedefi oldu. Ve e, burada e, şu ana kadarki belirlemelere göre yedi kişinin, yedi sivilin hayatını kaybettiği bildiriliyor. Bunlardan iki tanesi Nikolaev, iki tanesi e, e, Odessa, iki tanesi Dnipropetrovsk ilinde ve bir kişi de Lviv'de olmak üzere e, yedi kişinin, yedi sivilin hayatını kaybettiği, çok sayıda kişinin de yaralandığı bildiriliyor. Öbür taraftan e, Odessa'da yoğun, yani özellikle elektrik tesislerine yönelik yoğun saldırılar nedeniyle tramvay ve trolleybüs seferleri tamamen durdu. Yani elektrikli ulaşım araçları yolun ortasında kaldı ve ayrıca şehirde yoğun elektrik kesintilerinin olduğu ve Bunun da ötesinde su kesintisinin de olduğu, yani su tesisatlarının da su sisteminin de zarar gördüğü bildiriliyor. Şimdi tabii şöyle bir durum söz konusu. Ukrayna şu anda burası, yani kış mevsimi geliyor ve önümüzdeki günlerde tabii günler daha kısalacak, geceler daha uzayacak ve dolayısıyla elektrik tüketimi giderek artacak ve tam bunun öncesinde bu tarz saldırıların olması Ukrayna'da, Ukrayna'daki tabii bir taraftan hem askeri lojistik açısından da ağır bir darbe anlamına gelecek, hem de ayrıca ülkenin geneline ağır bir darbe anlamına gelecek. Zaten bu saldırılar olmasaydı da yine Ukraynalı uzmanlar şunu söylüyordu. Ee, özellikle e, bu geride bıraktığımız Mayıs, Haziran aylarındaki ve kısmen Ağustos ayındaki saldırılar Ukrayna'nın enerji altyapısını alt üst etti ve Ukrayna'nın belli bir enerji tüketim kapasitesi var. Ve yaz aylarında veya işte Eylül ayında, Ekim'de falan bununla aşağı yukarı bir şekilde başa çıkılıyordu. Fakat önümüzdeki günlerde hem elektrik enerjisinin artacağı dönem, hem de ayrıca enerjisine ihtiyacın artacağı dönem, hem de ayrıca e, havaların, hava sıcaklığının eksilere düşmesi, eksi beşlerde falan seyretmesiyle Ukrayna'da tekrar yoğun elektrik kesintileri yaşanabilir deniyordu. Daha zaten bugünkü saldırı öncesinde. Dolayısıyla bugün de enerji hatlarına yapılan bu saldırı kış döneminin Ukrayna'da biraz zor geçebileceğini işaret ediyor. Diğer taraftan bu olayla ilgili olarak, yani bugünkü bu füze ve İHA saldırıları ile ilgili olarak Ukrayna Dışişleri Bakanı Andrei Sybiha bir açıklama yaptı ve şunu söyledi. Bu olay dedi, Putin'in kendisini arayan, kendisine telefon açan, kendisiyle görüşen kişilere verdiği gerçek bir cevaptır dedi. Ve şunu söyledi, Putin gibi biriyle, yani Putin gibi birisi barışa anca zorla ikna edilir. Yoksa yatıştırma siyasetiyle değil dedi. Yatıştırma, yani appeasement dediği olay nedir? bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, Avrupa liderlerinin, özellikle İngiltere Başbakanı Neville Chamberlain ve Fransa Başbakanı'nın Adolf Hitler'i durdurmaya yönelik yatıştırma siyaseti. Aman yani onun biraz hani dediklerini, istediklerini yerine getirelim, onun biraz hani iştahını giderelim, e, sakinleştirelim e, anlamına gelen bir siyaset idi. Yani Putin'le böyle başa çıkamazsınız. Putin'i, e, Putin ancak güçten anlıyor dedi. Peki e, bu şekilde Ukrayna Dışişleri Bakanı kime sitemde bulunuyor? Bu mesaj kime? Her şeyden önce Almanya Başbakanı Olaf Scholz'a. Çünkü geçen günkü videoda hatırlayacaksınız, konuşmuştuk. Almanya Başbakanı Olaf Scholz Putin'i arayınca Ukrayna yönetimi buna tepki göstermişti. Yani nasıl olur da bizimle ilgili, Ukrayna ile ilgili kararlar Ukrayna olmadan bizim sırtımızdan alınır şeklinde ve ayrıca Almanya'nın tavrının tavizkar olduğunu düşünüyor Ukrayna yönetimi ve ayrıca tabii Almanya'nın dışında da aracılık yapmak isteyen, yani sonuçta bir şekilde Rusya ile Rusya'ya karşı mücadele etme yöntemini değil de Rusya ile bir şekilde ara bulma yöntemini tercih eden ülkeler var. Ee, Ukrayna yönetiminin sitemi biraz bunlara. Peki Ukrayna ne istiyor şu anda? Ukrayna, Zelenski yönetimi ne istiyor? Trump yönetiminin kendilerine bir şekilde destek olmasını, yani e, Zelenski'nin de e, açıklamalarında söylediği gibi, yani Ukrayna yönetimini Rusya ile böyle tamamen başa baş bırakmasını istemiyor. Şu anda öyle bir beklenti var. Peki sahada durum ne? Çok kısaca şunu söyleyebiliriz. E, sahada durum şu anda, yani kara savaşlarına baktığımızda e, daha önceden de konuşmuştuk, pek Ukrayna'nın lehine değil. Ruslar yine Donbas'ta ilerleyişlerini sürdürüyor. Haritaya baktığımız zaman Donbas'ın güneyinde bulunan Kurahove'nin neredeyse artık tamamen bir çevrelenme, kuşatma içine alındığını görüyoruz. Savaştan önce on beş bin civarında nüfusu olan ve bir baraj kıyısında yer alması itibariyle ve Donetsk'i Zaporojye'ye bağlayan yol üzerinde yer alması itibariyle son derece önemli konuma sahip olan bir yer Kurahove. Ve bir de ayrıca haritanın sağına baktığınız zaman orada ne görüyorsunuz? Bir şöyle bir hani yarım ay gibi sola dönük bir şey var. Üç taraftan kuşatılmış bir bölge var. Orası bundan on gün önce o bölge, yani Ukrayna kuvvetlerinin bulunduğu o bölge çok daha geniş idi. Yani Ruslar on gün içinde yavaş yavaş kuzeyden, güneyden ve doğudan yavaş yavaş üç taraftan ilerleyerek oradaki halkayı giderek küçültüyor. Ve zaten şu anda Ukrayna'da da pek çok kişi Kurahove'den çekilmenin birkaç günlük bir şey olabileceğini düşünüyorlar. İkinci bir nokta, yine Donbas'ta bulunan Ukrayna kuvvetleri, daha önceden Selidova'yı ele geçiren Ukrayna kuvvetlerinin buradan Pokrovsk ilçe merkezine doğru ilerleyişleri sürdürdükleri bildiriliyor. Şu anda Rus kuvvetleri Pokrovsk'a yaklaşık beş kilometre mesafede ve bu da şu demek oluyor ki önümüzdeki haftalarda Pokrovsk'un eteklerinde de çok yoğun çatışmalar meydana gelecek. Evet, ben gelişmeleri yarın öbür gün yine size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.